Evet, tüm gelen davetlere, pazar halkına, Ardeşen halkına, misafirimiz Artvin'e, herkese teşekkür ediyoruz. Bu galibiyet bizim birinci ligdeki serüvenimiz için çok önemliydi. Yılın başından beri yaşanan aksaklıklar, şanssızlıklar, sakatlıklar bizi çok yıpratmıştı. Bu 8 mağlubiyetin ardından bu galibiyet çok önemliydi. Onu aldık, başardık. Çocuklar da inandı, hepimiz inandık. Çok çalıştık. Herkese çok teşekkür ediyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta Mardin'e gidiyoruz, Kızıltepe'ye. Onlar bizim kardeş takımımız. Geçen seneki şampiyonluk serüvenimizde bize çok destek oldular. Bizi bırakmadılar. Orada da bir dostluk maçı yapacağız. Ama tabii ki de galibiyetle döneceğiz. Çünkü inanıyoruz. Ligde de iyi bir ortalama bırakmamız için Mardin maçını almamız lazım. Herkese teker teker teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şampiyon olmuş kadar sevindim. Çünkü ikinci devre gerçekten de şeytanın bacağını bir türlü kıramıyordum. Puan alamadık yani geçmiş özellikle Yozgat ve Aksaray maçında. Bu maçta almamız gereken bir puandı çünkü bizim için çok önemliydi. Çünkü bu önümüzdeki Mardin maçı da önemli aynı zamanda. Bu maçtan da en az buradan 4 puan çıkarmam gerekiyordu. Hedef bu noktadaydı tabii ki. Az oyuncumuz var. Yedekte çok az oyuncumuz var. Yedeğimiz yok neredeyse. O yüzden sürekli aynı oyuncular üzerinde sürekli dönüyoruz.
Bu da bizi yoruyor tabii ki son dakikalarda. Ama biz şöyle kenetlendik. Biz her oynayan sporcu, yani içeride her oynayan sporcu devleşmesini gerektiğini, hiç yorulmaması gerektiğini ve bunun üzerinde antrenmanlar yaptık. Nitekim bu maçta da aynı şekilde oldu. Çok iyi oynadık. İstediğimiz oyunu sergiledik. Aldığımız puan çok iyi oldu. Bizim için bir nefes aldık. Bundan sonraki maçlarda da inşallah galibiyetler serisi gelecektir diye düşünüyorum. Allah nasip ederse. Mutluyuz. Bu Olimpik Pazar Spor belki bu sene biz ligde kalacağız Allah nasip ederse. Ancak gelecekte çok büyük kadrolar kurup bu takım çok büyük işler yapacağına inanıyorum. Çünkü yönetimiyle, sporcusuyla, hocasıyla el ele kuvvetlendirmek için, büyümek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Teşekkür ederim. Ardeşen halkına teşekkür ederim. Pazar halkına sağ olun.
Bugün çok güzel bir galibiyet aldık. Geçen hafta kıl payıyla kaybetmiştik. Şimdi çok güzel oynadık ve bu maçı aldık. Çok mutluyum. Takımım adına da çok mutluyum. İnşallah bir dahaki hafta Mardin'e gidiyoruz. Mardin'de de yine 2 puan alıp dönmeyi düşünüyoruz.
Nereye?